Şimdi Afrika restoranlarından bir restoranda kahvaltımızı yapacağız. Çiçekler içinde bir restoran. Standartların en yüksek olduğu bir yer burası. Tabii millet de aç, en son uçakta yedikleriyle duruyorlar. Evet, burası da mutfak kısmı. İçecekleri getiriyorlar bize. Restoranda soframız kuruluyor.
Çok bilinçli bir,
Hazine diplerde mi?
Bilinçli bir koli değil bu yani. İyi, iyi bir
Restorandan bir şey yemiyoruz. Sadece meşrubat alıyoruz. Kendi getirdiğimiz yiyeceklerle kahvaltımızı yapacağız. Afrika'yı sadece çöl olarak düşünmeyin. Afrika çiçekler içinde bir ülke. Çiçekler içinde çiçek gibi insanlar var.